Merhaba, SentezLIVE ERP'de masraf yerleri ile çalışma konulu seminerimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte masraf yeri kullanımı, masraf yeri tanımları ve işleyişini inceleyeceğiz. Masraf yeri takibi, işletmenin faaliyetlerinden doğan elektrik, su, kırtasiye gibi giderlerin işletme içerisinde kullanım yerine göre detaylı takibini sağlar. Hesap planına yardımcı bir tablodur. Masraf yeri kullanımı muhasebe hesapları üzerinden birçok bilgiye ulaşmanızı sağladığı gibi hesap planınızdaki gider hesaplarınızın sadeleştirilmesini de sağlar. İşletmelerde yapılan faaliyetlere bağlı olarak pek çok bölüm ve pek çok gider yeri bulunmaktadır. Özellikle üretim işletmelerinde üretim maliyetini meydana getiren giderler öncelikle gider türü olarak belirlenip kayıt edilir. Sonrasında gider yerine göre aktarımı gerçekleştirilir. Masraf yeri tanımları işletmenize uygun şekilde belirleyeceğiniz bölüm ve detayda oluşturulabilir. Örnekte olduğu gibi kırtasiye gideri, pazarlama, bilgi işlem, insan kaynakları gibi departmanlar bazında detaylandırılarak takip edilebilir. Hesap planınızda kırtasiye gideri tek hesap olarak izlenirken masraf yeri tanımları sayesinde departmanlar bazında detaya inerek ayrıca takibini yapabilmeniz mümkündür. Şimdi SentezLIVE ERP üzerinde masraf yeri tanımları ve gider hareketlerinin yansıtılmasını gerçekleştirelim. Masraf yerlerinin kullanılabilmesi için öncelikle parametre tanımlarının yapılması gerekmektedir. Bu parametre tanımları ayarlar menüsü, genel muhasebe parametreleri, entegrasyon sekmesi altında yer almaktadır. İlk parametremiz hizmet faturalarında masraf dağılımı yapılsın, muhasebede hesaplar kümülatif. Faturanın muhasebe entegresinde masraf yerlerinin muhasebe hesabı aynıysa tüm masraf yerleri tek satırda kümüle edilerek muhasebe fişi oluşturulur. İkinci parametremizde hizmet faturalarında masraf dağılımı yapılsın, muhasebede hesaplar masraf yerine göre ayrı. Bu parametre seçildiğinde masraf yerlerinin entegre edileceği muhasebe hesap kodu aynı olsa bile muhasebe fişinde her masraf satırı için ayrı bir hesap satırı oluşturulur. Masraf yeri kartlarımızı genel muhasebe modülü tanımlamaların altından açabiliriz.
Diğer kart açma ekranlarında olduğu gibi masraf yeri kartı içinde masraf yeri kodu, adı, erişim kodu, özel kod, açıklama ve döviz cinsi tanımlanabilir. Aylık sekmesinde ise masraf yerlerine dağıtılan tutarları ay bazında görüntüleyebilirsiniz. Masraf yeri kartları açıldıktan sonra alınan hizmet kartları için de bu masraf kartlarını tanımlamamız gerekmektedir. Bu tanımlama bize hizmet faturası girişlerinde masraf detaylarını ön değer olarak getirilmesini sağlar. Hizmet kartı içerisinde Ctrl M tuşlanıp veya sağ klik masraf detayları seçeneği ile açılan masraf yeri bazında dağıtım detayları penceresinden masraf yerlerimizi tanımlayabiliriz. Tüm masraf kartları için aynı hesap kodu tanımlanabilir veya her masraf kartı için ayrı bir hesap kodu ilişkilendirilebilir. Masraf dağıtımı ilgili gider için sabit bir tutar veya yapılan işlem üzerinden belirlenecek dağıtım oranı bazında gerçekleştirilebilir. Tanımlamalarımız bittikten sonra sağ klik kaydet seçeneği ile masraf yeri kartlarımızı tanımlıyoruz. Şimdi birkaç fatura girişi ile masraf dağılımına örnek yapalım. Fatura girişimizi yaptıktan sonra Ctrl M veya sağ klikte masraf detayları seçeneği ile açılan pencerede sağ klik masraf yerlerini otomatik dağıt seçeneği ile masraflarımızı dağıtabiliriz.
Masraf dağılımı yapıldıktan sonra bu ekranda tekrar sağ klik kaydet seçeneği ile yaptığımız dağıtımı kaydetmemiz gerekmekte. Masraf dağılımını yaptıktan sonra F11 tuşuyla entegrasyonunu sağlayabiliriz. Eğer online entegrasyon seçeneğini kullanıyorsanız otomatik olarak entegre edecektir zaten. Muhasebede hesaplar masraf yerine göre ayrı parametresini seçtiğimiz için muhasebe fişinde her masraf için ayrı bir satır oluşturdu. Masraf dağıtımı işlemlerimiz bu kadar. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.